Kolajen deposu mükemmel bir cilt serumu hazırladım. En pahalı cilt bakım ürünlerini aratmayacak nitelikte. Tam yedi gece üst üste uygulayın ve yedi günün sonunda cildiniz daha canlı ve daha genç görünecek arkadaşlar. Kabukları güzel yıkanmış üç tane orta boy salatalık ve rendeliyorum. Rendeledikten sonra salatalıkların suyunu alıyorum. Güneş ve cilt lekelerini en aza indirir, göz altı morlukları, kırışıklık ve cilt lekesi gibi sorunlardan arınmaya yardımcı olur. Bir kahve fincanı ölçüsünde salatalık suyu elde ettim. Ve şimdi bir yemek kaşığı keten tohumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Üzerine kapak kapatıp bunu geceden sabaha buzdolabında bekletiyorum. Dışarıda bekletmeyin, salatalık suyu bozulma yapabilir. Bu şekilde bekletiyorum. Ve sabah bunun e, buzdolaptan alıp kapağını açtığımda bakın hiç su görünmeyecek kıvamda oluyor. Ve şimdi sık bir tülbent yardımıyla suyunu çıkartıyorum ve salatalık jeli elde ediliyor arkadaşlar. Şimdi salatalık jelinin içerisine bir iki malzeme ekliyoruz ve bunu daha da güzel hale getiriyoruz. Ben burada aloe vera jelinin hazırını kullandım. Bitkisini de kullanabilirsiniz. Şöyle büyük bir tatlı kaşığı ölçüsünde yeterli. Öncelikle salatalık jeli ile aloe vera jelini iyice karıştırıyorum. Aloe vera jeli hassasiyeti olanlar burada aloe vera jeli eklemeden de hazırlayabilir. Şimdi göz çevresine de iyi gelsin diye ben burada üzüm çekirdeği yağı kullanıyorum. Siz cildinize iyi gelen yağlardan bir çay kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Ve son olarak da yarım çay kaşığı kadar E vitamini ekliyorum ve tam homojen kıvam alana kadar iyice karıştırıyorum. Ve daha sonrasında bunu temiz olan cam bir kavanozun içine aktarıyorum. Ve artık kullanıma hazır hale geliyor arkadaşlar. Bu hazırlamış olduğumuz cilt serumu içeriğindeki A ve E vitamini sayesinde cildin daha genç görünmesine ve onarılmasına yardımcı oluyor. Cilde canlılık ve tazelik katıyor. Cilt lekelerini gideriyor, göz çevresindeki kırışıklıkları, göz kapağı düşüklüğü gibi sorunlarına büyük bir çözüm oluyor. Bu tarifleri uygularken mutlaka el, boyun ve dekolte bölgenizi de ihmal etmeyin. Komple göz çevresi dahil uygulanabilir. İnce bir kat halinde bir iki damla alıp cildinize uygulamanız, temiz cilde uygulamanız ve hatta cildinize şöyle bir iki dakika kadar nazik hareketlerle masaj yapmanız çok daha olumlu sonuç almanıza yardımcı olacaktır.
E, karışımı bu şekilde cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde buzdolabına kadar, buzdolabında yedi güne kadar muhafaza edebilirsiniz. yedi günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Lütfen beğene basıp alta yorumlara ben uygulayacağım deyip ve uyguladıktan sonra da deneyimlerinizi paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.